Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün her zaman e, mercimekten bahsedeceğim. Ta, tahıl değildir mercimek. Çok önemli. Baklagil grubudur. Mercimek e, bugün geldi. Çok önemli bir çalışma. Yumurtadan, yumurtanın proteininden daha çok protein içeren bir besin. Mercimek. Ama mercimek derken hangi mercimek? Yeşili var, kırmızısı var. Bunlardan bahsediyorum. Yalnız lütfen yerli mercimek olacak. Mercimekler Kanada'dan ithal olmayacak. Pırıl pırıl küçük küçük olmayacak. Donuk olacak eğer hangisi şeyse. İlaçsız olacak. Pestisit olmayacak. Herbisit olmayacak. Fungisit olmayacak. Mercimek çorbamız bizim mutfakta hiçbir zaman eksik kalmaz. Doğal mercimek. Yerli mercimek hakikaten çok önemli. İçine mercimek çorbasının soğan da koyulabilir, patates de koyulabilir. En e, güçlü protein kaynağıdır. En güçlü antioksidan kaynağıdır. En güçlü hazım sistemini düzelten, bağışıklık sistemini güçlendiren bir efendim baklagil grubudur. Baklagiller hakikaten çok önemlidir. Bunların da şahı mercimektir. Yalnız lütfen yerli olacak. Ve bin dokuz yüz seksenlerde efendim Kanada'dan geldiler. Ee, bizim Diyarbakır'da, Elazığ'da işte mercimekleri toplayıp, doğal mercimekleri toplayıp Kanada'ya gittiler. Şimdi bize ihraç ediyorlar efendim. İşte bu tehlikeli. Yani fakat ben şeyde de gördüm, marketlerde, şeylerde de gördüm. İthal mercimeğin üstüne dahi yerli mercimek diye yazılıyor. Onun için çok dikkatli olacağız. Yerli mercimek pırıl pırıl olmaz. Yerli mercimek, kırmızı mercimekten bahsediyorum. Top, küçük toplar gibi olmaz. Yani iğne başı toplar vardır ya, onlar küçük olanlar, parlak olanlar, pırıl pırıl olanlar ithaldirler. Bunu ayırt etmek sizin elinizde efendim. Yerli mercimekte bulunan protein çok önemlidir. Yerli mercimekte bulunan efendim mineraller çok önemlidir. Yerli mercimekte bulunan bitkisel yağlar, doğal yağlar, omega üç ve omega altı vardır. Çok önemlidir. Geçen hafta balıktan bahsettik, omega üç, omega altı diye. Yerli mercimekte de bu bol bol bulunur efendim. Ama üstüne ilaç sıkıldıysa hiçbir e, özelliği kalmaz. İlaçlı, pestisitli Herbisitli, fungisitli mercimekler çok tehlikelidir. Doğal tohumla yetişmiş, ata tohumuyla yetişmiş mercimekten bahsediyorum. Hakikaten e, e, ana sütü gibi helaldir. İçindeki mineraller çok önemlidir. Bütünüyle lifler çok önemlidir. Bağırsaklarımızı çok güzel çalıştırır ki bu ülkede biliyorsunuz her fırsatta söylüyorum, kronik kabızlık problemi çok yaygındır. Dile bile getirilmemektedir. Kronik kabızlığının en önemli sonuçlarından biri de geçirgen bağırsak sendromudur. Geçirgen bağırsak sendromu da ne yapar? Bütün otoimmün hastalıkların, bütün nörodejeneratif hastalıkların, sinirsel hastalıkların hakikaten başında başlatan en önemli sebeplerden biridir. Kabızlıktır. İşte bunu mercimek önler. Mercimek çorbası ve de biliyorsunuz biz mercimek köftesi yaparız. Çok içine hakikaten doğal bulgur koyularak, soğan koyularak en sağlıklı e, yiyecektir efendim. Bol bol yiyin. Mercimeksiz bir kış geçirmeyin efendim. Bir announce yapmak istiyorum. Benim ismimi kullanarak, sesimi kullanarak, yapay zekayı kullanarak, sesimi dikkat edin aynı ses değil. Parmakları boyalı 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 bir Canan Karatay görüyorsunuz. Onun da Canan Karatay'la alakası yok. Dolandırıcılıktır, sahtekarlıktır. Maalesef önünü alamıyoruz ama siz satış yaptığıma sakın inanmayın, üretim yaptığıma sakın inanmayın, kanmayın, aldanmayın. Lütfen gidip bu, bu saçma sapan dolandırıcılara paranızı kaptırmayın. Saygıyla, sevgiyle, e, iyilikle kalın efendim.